Hey! Arkamızdaki tutanlar da kim? Bilmiyorum. İsrail. Ne? Babasını ayrılan mı? Burada da kaldık, tam oldu. Amerika ve İsrail kurtulamazlar. Olamaz, bu nasıl oluyor? Robotunu Kuaylardan oluyor galiba. Ama bu nasıl oluyor? Bu kadar da gerileşmeyin. Ha? Bulan da kim? Biz size yardımcı olun. Evet. Yardımcılık farkıyla. Peki tamam, bu sefer hep birlikte gidelim. Amerika ve İsrail'in kaçırıldığı yere gidelim. Evet Amerika ve İsrail. Sorularımıza cevap verirseniz bizden tam 60.000 TL kazanırsınız. Evet ama savaş açma sorusu mu? Ne savaş açması sorusu Amerika, saçmalama. Ama İsrail... Of.
Ve gerçekten çok güzel bir
Evet, soruyorum.
Yönetmenimiz Muharrem Bey der ki çocuklarımız bizlere bir el sallasa da onları da ekrana şöyle güzelce göstersek.
Dilim ne? Afrika amca.
Çocuklar, Ankaralı çocuklar tüm Ankara'ya, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya el sallıyor ve harika görüntülerle şu anda TRT1 ve TRT Çocuğun ekranından sizleri ekranda görmekten büyük ama çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Yanlış cevap. Ah. Ah, ah, ah.
Şimdi Yallı Karabağ dansının manası birlik, dostluk demek. Çok çok eski halk danslarından 120'den fazla türü vardı ve UNESCO acil koruma listesinde yer.
Hı hı. Bu İsrail 50.000 TL kaybetti.
Karabağ 30 yıldır işgal altındaydı. Artık Karabağ çocuklar coşkuyla dans ediyorlar.
Amerika sana geliyor. Hazırım.
Ve benim söylediğimden
Güneşimin rengini.
şimdi sırada
Mavi. Dıdın.
devlet geliyor.
Sen de 50.000 TL kaybettin.
Azerbaycan geliyor.
Sizi zindana atmak zorundayım. İşte bu. Zindana atıldınız. Efendim, Amerika ve İsrail zindana atıldı. Güzel. Hatta onlarla kaçamayacağı için bir tuzak kurdum. Bu asla olmayacak. İşte bunlar çok çok sinirliyim. Be, çok dokunaklı bir sahne. Bana bile saldıramazsın. Ben çok güçlüyüm. Silahtan ölürüm. Güzel ölüyormuşsun. Bunun farkıyla. Aynen. Seni bir kabil kebabı gibi kızartalım da sen gör. Ne kabil kebabı İsrail, saçmalama. E tamam be, ne kızıyorsun? Bir şey mi yaptık da hala kızacaksın?
Harika bir özellik geçirdin. Tebrikler. Sen Amerika ve İsrail'i nasıl kurtaracağız? Türkiye. Özbekistan'ın sözünü hatırlamadın sen galiba. A tamam, ne diyormuş? Bizim içimizde her güçlük, iyi davranış, kibarlık var.
Bir iki devlet, tek millet, iki devlet. Alkışlar Azerbaycan'a geliyor. Harika bir gösteriydi. Çok güzel bir gösteriydi. Büyük bir keyifle izledik. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Ankara Millet Bahçesi'nden devam ediyor. Ve şimdi de Azerbaycan'dan sonra sırada bu defada seçtikleri bir İrlanda dansıyla tabii ki sizlerin yine güçlü alkışlarına ihtiyacımız var.
Evet.
Alkışlar
Size güveniyorum.
geliyor. İrlanda dansını izliyoruz ama iyi bir alkış.
İşte söz buydu Türkiye.
Birleşik Krallık.
Ha tamam, anladım. Hadi özellikle önce silah. Tamam. Tacikistan. Nişan aldım. Heh, tamam. Şuradaki <clears throat> ikili robota hedef al. Tamam. Hemen alıyorum. Evet. Hı? Ha? Kim yaptı bunu? Ah, sizi bir elime geçireyim. Ha? Nerede bunlar? Hı, her neyse. Rüya görüyor gibiyim resmen. Devam edecek.